بسم الله الرحمن الرحيم.
تموم زندگی آل حسین، دلم همواره دنبال حسینه. غم عشقت بیابان سرورم که هوای وصل و بی بال و پرم که به من گفتی صبوری کن، صبوری صبوری تو.
İmam Ali aleyhisselamın önde gelen sahabelerinden Esbak bin Nubati şöyle anlatır. Bir gün müminlerin emiri Hazreti Ali aleyhisselam minbere çıkmış hutbe okuyordu. Bir ara mescittekilere dönerek şöyle buyurdu. Ey insanlar! Ben aranızdan ayrılmadan neyi isterseniz sorun bana. Allah'a andolsun ki geçmişten geleceğe ne sorarsanız cevabını mutlaka alacaksınızdır. O sırada Sa'd bin Ebu Vakkas ayağa kalkarak, "Ey müminlerin emiri, söyle bakalım kafamda ve yanaklarımda kaç tane kıl var?" diye sordu. İmam Ali aleyhisselam bu soru üzerine şöyle yanıt verdi. Allah'a yemin ederim ki senin böyle bir günde bana şu sorunun aynını soracağını Allah Resulü daha önceden haber vermişti. Ve buyurmuştu ki, Sa'd bin Ebu Vakkas'ın kıllarının her bir teline bir şeytan asılıdır. Onu saptırır. Evinde ise bir çocuk var. O çocuk evladım Hüseyin'in katili olacaktır. O zamanlar Ömer bin Sa'd henüz yeni yeni yürümeye başlayan küçük bir çocuktu.